Vesile olan başta zatı devletleri Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm devlet büyüklerimizin, emeği geçen herkesin bütün geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik, sen kabul eyle.
Amin.
Ruhlarını mele-i âlâda ferahnak eyle Allah'ım.
Amin.
Bizleri umduklarımıza nail eyle Allah'ım.
Amin.
Korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım.
Amin.
Ayasofya Camii Şerifi'nin ilelebet kıyamete kadar ibadete açık olmasını nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, bugün 86 yıldır büyük bir hasretle beklediğimiz Ayasofya'mızın ibadete açılmasının sevincini yaşıyoruz. İlahi, bu sevinci gönüllerimizde ve ülkemizde daim eyle.
Amin.
Ulu mabedi mahzun ve milletimizi de burada ibadet etmekten mahrum eyleme Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, Ayasofya Camii Şerifi'nin derununda taşıdığı manaları yeryüzüne egemen kılmak için büyük bir inanç, heyecan ve özveriyle çalışmayı bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Bizleri nimet verdiğin ve aziz kıldığın kullarından eyle Allah'ım.
Amin.
Bizleri zalim olmaktan da, mazlum olmaktan da muhafaza eyle.
Amin.
Zalimin karşısında mazlumun yanında olanlardan, iyiliği emredip kötülüğü nehyedenlerden, hakkın tarafını tutanlardan, adalet, ahlak ve merhamete çağıranlardan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, asırlar